Arkadaşlar merhaba. İslam Felsefesi ve Düşünce Tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle Farabi'nin İlimlerin Sayımı adlı eserine dair 4. müzakeremizi gerçekleştireceğiz. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bu konudaki çalışmamıza desteğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere önceki müzakeremizde mantık kavramının tanımını yapmış ve mantık bilmemiz durumunda ne tür faydalar sağlayacağımızı ve mantık bilmezsek başımıza neler geleceğini sizlerle beraber analiz etmiştik. Bugün de işte mantık ilminin konusuna işaret edeceğiz. Peki mantık ilminin konusu ne? Mantık ilminin konusu aslında bu disipline dair temel kanunlar arkadaşlar. Ve bu kanunlar da lafızlara delalet etmesi bakımından makuller, yani akledilir şeyler. Peki biz bunları bildiğimiz zaman bize ne fayda sağlayacak? Yine bakın çok teknik bir şekilde Farabi konuyu ilerletiyor. Yani bir şeyi bileceğiz ve bu bildiğimizden hareketle hangi sonuca ulaşacağız ve bu ulaştığımız sonuç bize ne sağlayacak? Aynı şekilde mantık ilmini öğrendiğimiz zaman ve buna dair kanunları zihnimize yerleştirdiğimiz zaman bu bize ne sağlayacak? Bu kendimizde oluşturduğumuz görüşü derinlemesine düşünmeyi, araştırmayı ve değerlendirmeyi sağlayarak makulleri benliğimize yerleştirmek suretiyle kendimizdeki görüşlerin tasihini sağlıyor arkadaşlar. Yani eğer bir konuda bir yanlış yapmışsak bu yanlışın temel sebeplerini bildiğimiz zaman öncelikle o yanlıştan kurtuluruz. Daha sonra da benzer yanlışlar yapmamayı ne yaparız? Sağlamış oluruz. İşte mantık bize bu kanunlar çerçevesinde böyle bir düşünce biçimi sunuyor. Yine başkasında bulunan görüşlerin tasihine yarayan şeyleri ve makulleri de muhatabımıza anlatarak ondaki düşünce eksikliklerini ya da yanlışlıklarını gidermeye de mantık sayesinde vakıf oluruz. Peki bu ne sağlıyor? Bu da aslında bizim bir diğer insanla anlaşmamızı sağlıyor. Peki bu günlük yaşam içerisinde mi? Gerek günlük yaşam içerisinde gerekse akademik düzeyde. Çünkü akademik bir tartışma yapılabilmesi için, yani özellikle Farabi'de, İbn Sina'da, İbn Rüşd'de tartışma yaptığımız kavramlara verdiğimiz anlamlar, kavramların delaletleri ne yapılması lazım? İki taraf tarafından belirginleştirilmesi gerekiyor ki ancak o zaman konuyu tartışalım ve o konu üzerinde gerek anlaşmayalım gerek anlaşalım, bir sonuca varalım. Eğer kavramlar üzerinde ya da kurallar üzerinde herhangi bir anlaşma yapılmamışsa hiçbir şekilde akademik bir tartışma yapmanın imkanı yoktur. Yani bu karşıt fikirde olsak dahi öncelikle o ilmin, o disiplinin temel ilkeleriyle ilgili bir ortak noktayı bulmamızı gerektiriyor. Şimdi bundan dolayı da ittifak ettiğimiz kanunlar, ittifak ettiğimiz hususlar bende başka, sizde başka olduğu zaman o zaman bizim bu disiplinde bu meseleleri tartışma imkanımız kalmıyor. Şimdi bizim dışımızdakilerde tavsiye etmek istediğimiz ibareler hususunda onu ifade eden lafızların durumu hakkında da bizim ne yapmamız gerekiyor? Yukarıda söylediğimiz gibi bu kanunlar ve kurallar çerçevesinde ortak bir alan oluşturmamız gerekiyor.
Bu nedenle makulatta ve buna dair ibarelerde bizi koruyacak, bu ikisinde de yanlışa düşmekten engelleyecek kanunlara bizim mutlak anlamda ihtiyacımız var. İşte mantıkta tartışılan bu kurallar, yani akledilirler ve bu akledilirlere dair ibarelere işaret eder. Ve bunu kadim filozoflar konuşma ve söz diye adlandırmışlardır. Ve aslında nefiste yerleşmiş olan makullere söz denilir, kavl denilir ve bu ikisinden kasıtla da dış konuşmaya işaret edilir. Yani bir insan öncelikle zihninde bir takım kavramlara sahip olacak. Bunların birbirleriyle olan ilişkilendirmelerine dair bir tasavvura sahip olacak ve bu tasavvura sahip olduktan sonra bunları dış konuşmaya dönüştürecek. İşte dış konuşmaya dönüştükten sonra da bir başkasıyla anlaşabilmesi için bunlara verdiği anlamlarla bunları konuşma şekli ya da bunları ifade şekli üzerinde de ne yapılması lazım? Bir ortak nokta bulunması lazım. Eğer bu kanunlar ve ilkeler bilinmezse bu iki hususu tutarlı ve anlamlı bir bütünlük içerisinde insanlara sunamayız. Şimdi Farabi dil ilmiyle mantık ilmi arasında yakın bir ilişki kuruyor arkadaşlar. Çünkü dili doğru kullanmak aslında mantığı doğru kullanmaya giden en önemli unsur. Şimdi lafızlar kanunları vermesi bakımından nahiv ile ortak noktalara sahiptir. Nahiv ilminden ayrıldığı husus şudur. Nahiv ilmi belirli bir topluluğa mahsus lafızlara dair kanunları verir. Mantık ilmi ise bütün toplulukların lafızlarını kapsayacak müşterek kanunları verir. O zaman ne dedik? Bir, eğer biz dilimizi doğru kullanırsak diğer aynı dili konuştuğumuz insanlarla anlaşma imkanına sahip oluruz. Ve bu dilimizi doğru kullanmamız mantığa doğru giderken bize ne yapar? Mantık sanatında doğru kullanmamızı sağlar. Çünkü bir metnin mantık örgüsü başka bir dile geçtiği zaman yine aynı şekilde oraya da geçiyor. Bundan dolayı akademik dediğimiz anlayış, yani ilmi anlayış, işte bu mantık silsilesiyle takip edilir. Ve bundan dolayı da eğer biz kendi dilimizi doğru, tutarlı ve sistematik bir şekilde konuşup bunu aklın ilkeleri çerçevesinde mantıksal bir kurgu içerisinde ifade edersek işte o zaman akademik bir iş gerçekleştirmiş oluruz. Birinci aşaması öncelikle dili doğru kullanıp dille ifadeleri düzgünleştirmek. İkinci aşaması ise kavram ve kavramlar arası ilişkiler bağlamında belli bir sisteme ve belli bir ilkesel düzeye ulaşmak arkadaşlar. Şimdi her dilde gramer ilmi o millete mahsus olan kuralları araştırır. Bir başka dille ortak olan ve olmayanlar ise müşterik olması bakımından değil de kendi dillerine mahsus kılmış hususlar bakımından araştırır.
Kelimelerle ilgili nahiv ehlinin bakış açısıyla mantık ehlinin bu konulara bakış arasında fark budur. Nahiv belli bir topluluğa ait kelimelerin kanunlarını verir. Lafızlardaki müşterek olanları ve onların dışında kalanları ele alır. Bunu müşterek olmak bakımından değil, aksine kendi dil kuralları açısından o dildeki kanunlar bakımından değerlendirir. Mantık, lafızlara dair kanunları veren ilimdir. Bunlar bütün milletlerde ortak olan lafızlara dair kanunlardır. Bakın, gramerde ya da nahivde bizim kendi dilimize ait öğrendiğimiz kurallar ve kaideler mantık ilmine geçtiği zaman kavramların başka dillerdeki delaletine de işaret ediyor. Şimdi bu nasıl arkadaşlar? Mesela bir kavram, felsefi bir kavram söylediğimiz zaman Türkçedeki ifadesiyle, Arapçadaki ifadesiyle, İngilizce'deki ifadesinin ne yapılması lazım? Aynı anlam dairesinde kuşatılması da gerekiyor ki ve içinde olanları dahil edecek ve dışında kalması gerekenleri de onun dışında tutacak bir anlam dairesini işaret etmesi gerekiyor ki o zaman mantıksal ve ilmi bir kavram olsun. Ama ben bu dilde bir kavramı farklı ifade ederken, mesela mantık kavramını Türkçe'de farklı ifade ederken anlam dairesini İngilizce'de ve Arapça'da farklı ifade ediyorsam o zaman bizim diğer dille ya da diğer dillerdeki ilmi birikimle iletişim kurabilme ya da onlardan bir takım şeyleri alabilme ya da onlara katkı yapabilme imkanımız da kalmıyor. Mantığın isimlendirmesine bakacak olursak mantık kelimesi nutk kelimesinden türetiliyor arkadaşlar. Kadim alimler bu kelimeyi üç anlamda kullanıyorlar. Birincisi sesle dışa vurulan sözdür. İkincisi nefiste yerleşmiş söz olup lafızlara delalet eden akledilirlerdir. Üçüncüsü insanda fıtraten bulunan nefsani yetidir. Yani biz nutk kelimesinden neyi anlıyoruz? Öncelikle insanın düşünebilme melekesini anlıyoruz. İkinci olarak zihnindeki makulleri anlıyoruz ve aslında son olarak da bu makullerle dış dünyaya hitap edebilmesini anlıyoruz. Yani burada üç aşamalı dediğimiz bir şey var. Ne? Bir tanesi düşünmek, ikincisi akledilir olarak zihnimizde bir takım kavramların delaletlerine işaret edebilmek. Son olarak da bu delaletlerin dış dünyadaki terim olarak neye yansıdığını insanlara sunabilmek arkadaşlar. Şimdi bu yani düşünme yetisi diğer canlılarda olmayıp insana has ayırt etme yetisi olup bununla varlıkları insan birbirinden ayırt eder. Bu yetiyle insan ilimleri ve sanatları tahsih eder, ilerletir.
Bununla görüşlerini oluşturur. Ve bu yeti sayesinde insan ilimlere vukufiyetini arttırır ve bilimsel bir gerçekliğe de ulaşır. Yani diğer canlılarda olmayan şey insanda işte bu akletme yetisidir. Ve bu akletme yetisi aslında geçmişteki birikimi ileriye taşımayı, yeniden yorumlamayı ve yeni bir ifade tarzıyla ortaya koyabilmeyi bizlere sağlıyor arkadaşlar. Ve akletme yetisi de insanlarda aslında derece derece bulunabiliyor. Farabi bunu özellikle söylüyor. Çocuklarda mesela akletme yetisi diğer insanlardaki kadar keskin değildir diyor. Niye? Belli bir olgunluğa gelmesi gerekiyor. Peki nasıldır diyor. Mesela bir kütüğü yakmak için yeterli olmayan ateş gibidir diyor. Onda da vardır ama o kıvılcımı canlandıracak bir ne yapmak lazım? Keskinlik ortaya çıkartmak lazım. İşte çocuk büyüdükçe bu akletme yetisi de daha tam, daha mükemmel bir hale geleceği için hayatı ve gerçekliği kavrama noktasında insani faziletleri, insani erdemleri elde etme noktasında bir yeteneğe, bir niteliğe ulaşacaktır. Şimdi bu ilim, yani mantık ilmi, iç ve dış konuşmaya dair kanunları veriyor. Bu iki boyutlu kanunları vererek insan fıtratındaki üçüncü konuşmayı gerçekleştiriyor. Mantık ancak bu iki hususta en doğru, en mükemmel ve en üstün şekilde işlevini gerçekleştirir. Yani insan iç konuşmada, yani kendi kendine durumları tahlil edip tahsiye etmede, daha sonra bunu dış konuşmaya dönüştürmede ve en sonunda da olaylar arasındaki ilişkileri irtibatlandırıp bir kıyas yaparak aslında düşünme eyleminin, akletme eyleminin nihai noktasına ulaşmada mantık ilmini kullanır. Şimdi bundan dolayı yukarıda bahsedilen üç boyutta görüldüğü üzere nutuktan türetilmiş bir isim olarak nitelendirilir. Bu tıpkı salt nahiv ile ilgilenen ilim adamları tarafından yazılan ve sadece dış konuşmanın mantığına dair kanunları veren kitapların çoğunun mantık olarak nitelendirilmesi gibidir. Yani insan işte bu konuşmaya giden bu yolda o bütün aşamalarda aslında mantık ilminin kaidelerine ve kurallarına göre ne yapıyor? Düşünce biçimini sistematize ediyor, kurguluyor arkadaşlar. Bugünkü müzakeremizde mantık ilminin konusunu analiz ettik ve bu bağlamda lafızların akledilirler olarak ne tür kaidelerle ve kurallarla oluşturulduğunu ve nahiv ilmiyle ya da gramer ilmiyle mantık ilminin arasındaki ilişkiyi analiz ettik. Ve bu bağlamda da insanın iç konuşma, dış konuşma ve akletme ameliyesinin nasıl kurallara bağlanacağını ve bu kurallardan hareketle de ortak dilin hem yerel, yani kendi dilimiz açısından hem de evrensel bilimsel açıdan nasıl oluşacağını analiz etmiş olduk. Bir sonraki müzakeremizde mantık ilminin bölümlerini sizlerle beraber analiz edeceğiz. Müzakerelerimizle ilgili görüş, öneri ve düşüncelerinizi yorum bölümüne atabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.